Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine efsane bir videoyla karşınızdayız. Ne oynayacağız? Stumble Guys oynayacağız arkadaşlar. Hemen oyunumuza başlamak istiyorum. Dur. İlk önce özelleştir. Arkadaşlar karakterim yok ya. Dur bunu yapalım. Ya da kedi. Arkadaşlar eskiden hesabım vardı, o gitti. Ne için bilmiyorum ama yine de ilki gitmiş. Çok güzeldi bak. Çok güzel. Niye ilki gitmiş? Çünkü arkadaşlar şeydi. Neydi lan? Oturum açmamıştım. Zaten gidecekti. Boşuna açmıştım. Yani sıfırlansaydı telefonum, zaten hesabım gidecekti. Artık getiremezdim. Neyse artık bu hesabım var. Bunu oturumda açtım. Arkadaşlarım var ama o oturumda açmamış. Onların ki video Stumble Guys'ı silinince geri getiremeyecekler maalesef. Onlara söyleyeyim ki hesapları gitti. Sonra benim de hesaplarım. Eskiden hepsinden daha güzeldi hesabım ama onlarınki artık daha güzel. Onlarınki silinsindir. Ya yapamadık abi ya. Yap. Kurtar. Kurtar. Orospu çocuğu. Onun yüzünden beni kurtarmadı bu değil mi ne ama. Aha kurtarıldım. Ya sikerim. Sikerim ha. Niye yapamıyorum ya bunu? Bunu eskiden hep yapıyordum. Dur yapabiliyorum da. Bugün bu sefer olmadı. Yapıyorum da bunu eskiden değil. Eskiden yapamıyordum zaten. Bunu yapıyorum. Bugün daha iyi yaptım ya. Ay pardon. Bazen öyle zorlanıyorum ya. Bunu çok iyi yapıyorum. Ya eskiden hesabım çok güzeldi ya. Bir sürü karakter yeniydi. Hangisini des ama özel falan yoktu. Efsanevi vardı sanırım. Efsanevi vardı. Ama diğer hesabım çok güzeldi ya. Üf. Dur yine yapalım. Gidi de deli. Yanlış yapıyoruz yanlışlıkla. Zaten kazandık. Sıradaki tura geçelim arkadaşlar. Daha videolar gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Zaten like atmayacaksınız. Bu videoda izlemeyecek. İnşallah izlenir. Hadi be hadi. Değil mi? Bir saat bekleyeceğiz değil mi? Geliyor. Onu yapmayacağım arkadaşlar, az önceki yaptığımı. Çünkü burada bazen eğleniyoruz. Bunu eğlenirsek artık herkes kendi kendine oynuyor. Eğlenirsek tekrar başlamak zorundayız. O zaman eğlenmeyeceğiz.
Buraya kırdım. Ya uf, eski hesabım çok güzeldi. O kahraman adam dur vardı bilmiyorum ama. Bak bak bak. Dur. Lan hangisiydi? O zaten bende var. Hepsi. Ha bu korsan vardı bak. Bu korsan değil, Jack Sparrow vardı. Ama bunlar da boş hepsi. Bak. Hepsi boş. Sadece lan! Ananın amını sikeyim senin ben. Pardon pardon pardon, çok pardon. Ne koydum? Ya ifademiz de yok. Yani yeteneğimiz. Baba herkes yapıyor ha. Ne dedim şimdi yanımda olsaydı. Pardon arkadaşlar, orayı sansürleyeceğim. Çok kötü küfür ettim ona. Ama koydum seni ben. Bana koydum. Dur seni sikeceğim. Bibi Bagali. Ya o şarkı ne? Al. Bunun içine girmiş. Baba baba beni alma, beni alma, beni alma. Sonra alıyor. Amına koyduğumun çocuğu. Aha zor yerler geldi işte. Oba burayı çok güzel geçiyorum. Ya bak çıldırıyorum, kafamı sikeceğim ha şimdi. Bu nasıl bir oyun ya? Ya siktir git. Ya Rabbim. Çevirme de yaptım arkadaşlar. Bir bok çıkmadı. Aa yapmamışım. Neyse şimdi yapalım. Ya daha bir şey yapmadan 5 dakika oldu ya. Bak bak 5 dakika olmuş. Daha bir şey yapmadık ya. Neyse. Bunu hemen şey yapalım. Çevirelim. Dur diğer reklamda geliyor. Bunu kaşınıyor yemin ederim. Güzel bir şey ver, senin amına koyarım. Ne verecek? Hayır ya. Yaşlı dede verdi bize amına koyayım. Neyse. Çıldırdım ya. Sikeceğim. İki kere oldu. Ha! Yemin ederim nefes almamaya başladım. Bak iki kere oldu. İki kere oldu, bari birinden yapma amına koydumun. Futbol gelsin. Yetenek jetonları diye var ya, onun amına koyarım. Siktir git, ben gelmiyorum bir daha. Ne yetenek jetonu yapacağız ya. Bak, elimde kameraya geliyor.
Neyse. Buraya gireyim, ne var ne yok. Dur, dur, dur. 20 tane alak bundan. Tamam. Neyse bunu başlayalım 3 dereceli. O güzel olur. Video çok hızlı gidiyor, hızlı. Çok soğuk, çok soğuk bu oda. Bak soba var arkadaşlar, soba var. Ya hadi çevir amına. Ya neyse. Arkadaşlar soba var çünkü çok soğuk valla. Çok soğuk. Yoksa soba burada ne arıyordu? Hadi. Biraz büyüteyim ya, gözüm de gitmiyor. Böyle olur bak. Biraz daha da işte çok büyük oldu çünkü. Burada kalmasın. Hayır be abi, lazer çok zor bak. Ay sırtım. Belim ağrıyor. Böyle böyle uzanırsan tabii ki de belini ağrır. Dur, doğru yapalım. Ne oldu? Burada da ne yapıyorum ben? Abi şimdi bu kameraya bakamıyorum. Abi geç. Anne. La la la. La la. <laughs> Ya çekil. Şarj da 10. Verim. Geç. Geçmezsen ben geçerim amına koydum. Bak şimdi bu eğlenecek. Vurma. Abi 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 abi. Çok geliyor. Vur. Çıldıracağım siktir. Uydum mu? Bozuk. Bozuk bozuk bozuk. Neyse ya. Videomuz bu kadardı, şaka yaptım. Buna girelim. Bunun canı çekti. Pardon. Hadi be abi, hadi be. Baba. Ağzından duman çıkıyor.
Burnuma bak amına koyayım. Küçük mü bu, uzun mu, yoruma yazar mısın? Yok ya, güzel. Normal işte. Bak duman gözükmüyor size ama çok çıkıyor. Bu ne amına koyayım? Bu ne? Amına koy. Nereye gidiyoruz tam olarak? Bir anlayan var mı? Bombayı çarpma. What the fuck? Yatak var amına. Neyse. Oyuna verelim aklımızı. Ya. Belki grind videosu da gelecek. Belki yani gelecek. Belki anlıyorsunuz değil mi? Nereye gideceğimiz? Vurma amına koyduğumun. Sonra buraya. Siktir git oğlum sen. Ben amına koyarım ha. Yatak mı bana vuruyorsun lan sen? Aha! 55 saniye ne alaka? Galiba bitireceğiz. Galiba bitireceğiz. Hah. Kazandık! Neyse. Şu göz mü içinizden lan? Hadi geç ya buraları geç. Kazandı bu olaylar. Ha, kazanamadı. Diğeri kazandı. İyi. İyi. Lan artık yapma. Ne yapıyorum lan ben? Ya nasıl çıkartıyorsunuz? Ne? Selam. Kardeş sen buraya gelme. Kardeş selamun aleyküm. Alır mıyız? Ya gitme. Elendi. Kardeş siz buraya gelmeyin. Oo. Nereye gidiyor ya bu koltuk? Görüyorsunuz mu? Deli deli hareketler yapıyorum pardon.
Niye bu tarafta gidiyor bunlar? Daha nerede amına koydum? Siktir git. Siktir git. Siktir git. Ha, ben şimdi anladım. Üstüne gidip atlıyoruz. Ya niye önce de demiyordunuz? Tamam yeter, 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 yeter. Yeter dedim bak, yeter dedim, yeter. Ne yeter, yeter. Fuh. Hay canım sıkıldı. Neyse yeter arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bence güzel bir video oldu. Biraz da çaldırdım. Videomuz dur, bu ne? Bir tane varmış. Haydi arkadaşlar, videomuz bu kadar. Görüşürüz. Bizim bekleriz. Sizi yine bekleriz. Gelin buraya. Videomuz çok güzel devam edecek. Ben de ne dediğimi anlamıyorum.